Kia, movement that inspires.
Sokrates'e hoş geldiniz. Kia İşbirliği'yle hazırladığımız Konfor Alanı programında bugün yine çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Fenerbahçe'nin ve milli takımımızın önemli isimlerinden Aslı Kalaç bizlerle beraber. Hoş geldin.
Hoş bulduk Caner.
Seni burada ağırlamak çok güzel. Bir kere çok yoğun bir sezonun var. Ara bile neredeyse çok az verdiğiniz bir sezon. Teşekkür ederiz zaman ayırıp geldiğin için öncelikle.
Ben beni ağırladığınız için teşekkür ederim. Buluşmamız çok zor oldu.
<laughs> Olsun.
Uzun zamandır konuşuyoruz ama nihayet buradayım. Ben de heyecanlı ve mutluyum.
Ne güzel. Bir ondan başlayayım aslında sohbete hemen. Yani çok yoğun bir yaz dönemi geçirdin. Yani onu soracağım ayrıca yaz döneminde neler yaşadığını ama şimdi o yoğunluk devam ediyor. Çok ufak böyle belki bir nefes alabildin diye tahmin ediyorum. Ee, kulüp sezonu da çok hararetli. Şimdi Şampiyonlar Ligi de başladı. Ee, herhalde dinlenecek bir iki hafta bile bulmakta zorlandığını tahmin ediyorum. O, o süreç senin için nasıl işliyor şu anda, o geçiş?
Vallahi milli takımdan, milli takım bittikten sonra gerçekten tam iki haftamız vardı dinlenmek için.
Adaptasyon?
Ee, sonra tam gaz başladık açıkçası. Hiç böyle ara vermemişiz gibi. Ee, ve başladığımızdan beri de çok yüksek bir tempoyla devam ediyoruz. Ee, bir de şimdi maçlarımız çok yoğun. Avrupa maçlarımız başladı. Haftada iki maç oynuyoruz.
Hı.
Yol, yol var bu arada, yolculuklar var. Mesela geçen hafta İstanbul'da bile değildim.
Tabii.
O kadar e, yoğundu. E, ama bu yoğun tempoyla çalışmaya alıştık biz açıkçası. Alışkınım. Ya bu ilk defa olmuyor. Her sene aynı şeyi yaşıyoruz. E, maç, antrenman, üstüne e, bir hafta sadece aradan sonra milli takım başlıyor. Milli takım bittikten sonra yine bir hafta, maksimum iki hafta iznimiz oluyor. Bu artık rutinime dönüştü, rutine dönüştü bizim için. O yüzden alışık olduğum bir düzen. Yani ben çok fazla tatil yapınca şey garipsiyorum. Yani ne oluyor ya? Bir garip, bir gariplik var oluyorum yani.
Boşluğa düşüyor musun?
Mesela iki sezon önce milli takıma gitmediğim bir yaz vardı. Benim için şeydi, e, acayip boşluğa düşmüştüm. Nasıl yapacağım şimdi?
<laughs> Emekli mi oldum?
İki buçuk ay boşluğum var. Yani son, sonra dayanamadım ve kendime antrenman programı yazdım. Mesela işte e, pilates hocasıyla çalıştım, kondisyonerle çalıştım, fizyoterapistle çalıştım. Hatta saha tuttum, e, antrenman yaptım. Çünkü benim için o garip geldi bana. Gerçekten ben, ben onu garipsedim mesela yani.
Ki boş o yazında bile aslında çalışmışsın ki herhalde dışarıdan seninle ilgili ilk böyle bir şey yapsak Aslı'yı nasıl tanımlarsınız Aslı Kalaç?
<laughs>
Herhalde bu e, tabii ki o heyecan vericiliğin var, hırsın var, enerjin var ama bir çalışkan olma meselesi sen de sanırım çalışarak, çok çalışarak bir yerlere gelme hissiyatını çok veriyorsun gibi hissediyorum. En azından ben de çok uyandırıyorsun gibi çok e, hani önemli bir sporcu da herhalde. Bak o yazı bile e, kendini hemen çalışarak geçirmişsin yani kendine boşluk yaratarak değil de.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Caner abi. Ee, evet yani çünkü ben böyle bazı sporcular herhangi bir branşta bazen böyle yetenekle doğar derler ya.
Hı hı, hı.
Yani ben de böyle bir mesela çabukluğum vardı benim her zaman, evet, ama böyle mesela şuna çok yetenekliydim değil. Mesela fiziksel e, kapasitem de diğer benim mevkidaşlarıma göre biraz daha kısa. Ve ben o yüzden hani buralara gelebilmek için gerçekten hep ekstra çalışarak, çalışarak e, özveriyle çalışarak geldim buralara. O yüzden benim için çalışmak, tekrar yapmak, e, kondisyon çok önemli. Ve e, hala da çok önemli. Yani yaşım ilerlemişse bence şu an daha da önemli, hatta öyle söyleyeyim.
Yeni, güzel ya, olgunluk dönemisinde tam. yirmi sekiz, yirmi sekiz yaş.
Evet, yirmi sekiz, hatta e, aralığın on üçünde yirmi dokuz olacak inşallah.
Tam <chuckles> yirmi dokuz oluyor. <chuckles>
E, şu an daha da önemli benim için açıkçası çalışmak.
İyi ki doğdun bu arada şimdiden.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi yazın bile çalışmaya çalışıyorum. Boş vakitlerimde mesela bir hafta tatilimiz oluyor diye, diyorum ya, o dönemlerde bile hani en azından e, ufak kas kaybı yaşayayım diye kondisyonumu yapmaya çalışıyorum. Ee, çok önem veriyorum çalışmaya. Çünkü dediğim gibi buralara ben çalışarak geldim.
Hı hı.
Ee, böyle arka, elimden tutan antrenörlerim oldu sağ olsunlar, bana inanan. Ee, onların desteğiyle de geldim tabii ki de. Ee, sonuna kadar çalışmak benim için bu şu an voleybolda benim için mottom diyebilirim yani.
Biraz da şey herhalde, bu daha önceki hani konuşmalarını da çok dinledim, takip ettim. Senin bu boy ve pozisyonunla ilgili, yani orta oyuncusun, bir yandan da bir seksen beş, hatta bir seksen üç biliyorlar, sen düzeltiyorsun, hayır bir seksen beş.
<laughs> Evet, bir seksen beş.
<chuckles> Bu, bunu biraz açar mısın? Bu, yani bu nedir, ne değildir?
<laughs>
Bir de sonuçta orada başka özellikler de önemli yani blok yapmak için. Senin bir de sen hep şey diye tanımlıyorsun pozisyonu, orta oyunculuğu. Yani voleybolun hammallığını biraz yapıyoruz diye.
Evet, evet.
Ee, biraz o seninle ilgili hani boyu kısa ama orta oyuncu meselesini bir açabilir misin? Demin kendin de açtın, o yüzden söylemek istedim.
Evet, yani boyumun, e, tabii demin de konuştuk yani.
Boyun kısa değil bu arada, onu da söyleyelim de pozisyon.
E, boyum kısa değil, pozisyonuma göre sadece biraz kısa.
<chuckles>
Ben bir seksen beş boy, boyundayım ve genelde yani benim mevkimdeki orta oyuncular bir doksan ortalamasında ve üzerinde.
Evet. Hı hı.
E, fakat ben bunun açığını sıçramayla kapatmaya çalışıyorum. E, benim yaptığım iş blok, en önemli yapmam gereken iş element blok bizim iş, e, voleybolda orta oyuncu olarak. E, ve ben bunun mesela zamanlama, timing dediğimiz şey blokta karşı e, taraftan yapılan hataya göre zamanlama, iyi sıçrama çok önemli.
Evet.
Kol uzunluğu çok önemli.
Senin kulaçın daha e, büyük galiba.
E, kulaçım daha büyük.
Boyuna göre daha uzun.
Boyuma göre beş santim daha uzun.
Hı hı.
Oradan kurtarıyorum. Oradan bir doksan diyebilirim aslında buradan herkese.
<chuckles> Güzel.
<laughs> bir doksanım aslında.
Çünkü bloğu da ellerinle yaptığın için <chuckles> yani yapman gerektiği için daha doğrusu.
<laughs> Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Ya ben bunun aslında dezavantaj diyenler olabilir ama benim için dezavantaj değil. Ufak bir dezavantaj gibi gözükse de ben bunu kapatıyorum.
Hı.
Çabukluğumla, e, zamanlamamla, kol boyumun uzunluğuyla kapatıyorum. Yani bu benim için beni eksiye düşürecek bir şey değil şu anda.
Mesela Gabi ile daha önce bir konuşmuştum. Ee, o da mesela bir smaçör aslında biraz kısa.
Aynen öyle.
Hatta ilk başta onu voleybola almıyorlar falan yani kısa diye. O başka yönlerini geliştirerek mesela smaçör, işte vuruş tekniğiydi, sıçramasıydı aynı senin gibi.
Aynen öyle.
Aslında voleyboldaki o biraz katı yargıları ya da ön yargıları biraz herhalde bir kenara bırakmak gerekiyor yani.
Bence de kesinlikle yani.
Sadece ha, başka şeyler de önemli çünkü hani sadece.
Evet, ya bir dediğim gibi sonuçta mesela boyun kısalığı, sıçramak çok önemli olduğu için bizim işte O geliştirilebilecek bir şey tamamen.
Hı hı. Bir de oyun bakış açısı, zamanlama, senin onu herhalde ön sezi de çok önemli değil mi sonuçta?
Aynen öyle. A, ön sezi çok önemli.
Ya da rakip scout'u mu desem hani mesela o Evet, evet, aynen.
Oyunu okumak çok önemli bizde mesela. Karşı takımın orta oyuncu da pasörünü okumak, eee, topa vuran, atak yapan sporcunun ne yöne vurabileceğini havada elini görüp okumak, o yöne göre, eee, yo eee, alan kapatmak.
Hı hı.
Bunlar çok önemli aslında.
Evet. Ya bunlar biraz göz ardı ediliyor ya o yüzden. Özellikle senin açmanı çok istedim.
Evet, evet. Yani sırf boyla boy değil aslında olay.
<chuckles>
Aslında o kadar çok teknik ve oyun okuma gerektiren bir şey ki blok.
Hı hı.
Yani bir seksen beş boyuyla ya da bir doksan olmasıyla aslında alakası var ama ya oranlar değişir dediğim gibi.
Tabii, tabii, tabii çok haklısın.
Kesinlikle.
Bu şu an basketbolda bile öyle ya yani en uzun kazanmıyor yani o bir başka yetenekler gerekiyor.
Evet. Aynen öyle, aynen öyle. <chuckles>
Hatta kısa beşler daha önemli olmaya falan başladı yani. Başka sporları takip ettiğin için oralardan rahat rahat.
Evet, evet.
<chuckles> Bu arada bu sezonla ilgili bir de şeyi de sormak istiyorum. Tabii bir antrenör değişikliği de yaşadınız. Marco Fenoglio, başka İtalyan antrenörle çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Çok da iyi başladınız sezona. Ee, yani şu an Fenerbahçe ile ilgili herhalde Medicana ile ilgili en önemli şey öngörüler çok kuvvetli sezonun geri kalanı ile ilgili. Geçen sene göre neler değişti sizin için, senin için? Bu sezonki hedefler herhalde yine tüm kulvarlarda şampiyon olmak üzerine tabii ki tahmin ediyorum.
Bizim en büyük hedefimiz hep sene başında ilk yola çıkmış her zaman tüm kulvarlarda şampiyon olmak.
Evet. Evet.
Ama bir şeyin açlığını çok çekiyoruz. Şampiyonlar Ligi.
Evet, evet.
Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmayı çok istiyoruz. Ee, Marco takımda değişen en büyük e, elementlerden biri zaten antrenörümüz şu anda Marco.
Tabii ki.
E, fakat kendisi yaşı olmasına rağmen bizden enerjik bir antrenör.
Hı.
Acayip enerjik.
<coughs> Kenarda da hareketli biraz, evet.
Biz mesela evet çok hareketli biri. Mesela biz sahada ısınırken o yan filede kendi kendine top atıp topa vuruyor. Yani <chuckles> inanılmaz. Bizimle mesela manşet maçı oyunumuz vardır bizim.
Hı hı.
Ee, böyle eğlendiğimiz, böyle antrenmanın başında yaptığımız, aynen fotoğrafların atıldığı bir oyun.
En çok fotoğrafların atıldığı değil mi? <chuckles>
Orada bizimle oynuyor ve şey çok hırslı, inanılmaz hırslı. Orada bile bizimle oynayınca hemen şey yapıyor, kavga etmeye başlıyor. Hayır öyle yaptın, böyle yaptın. Yani her ne olursa olsun kazanmak istiyor.
Hı.
Öyle biri. E bu da tabii güzel, yani takımı güzel etkileyen bir durum. Ee, önce daha tabii çok maç var. Özellikle e, ikinci devreden sonrası çok önemli.
Tabii.
Yani asıl kupaların, e, kupa maçlarının yaklaştığı dönemler, Avrupa maçlarında e, çeyrek final etaplarının geldiği dönemler.
Şubat'tan itibaren formda olmak herhalde sizin için önemli bir şey olacak değil mi tahminen?
Evet, evet. En önemli dönem bizim için Şubat sonrası.
Hı hı.
Ee, bakalım inşallah bu sene Şampiyonlar Ligi kupasını da getireceğiz. Ee, onun dışında Türkiye'de inanıyorum ki e, zaten Süper Kupayı aldık.
Evet.
Ee, Türkiye Kupası e, ve m, lig var. Umuyorum ki o iki kupayı da tekrardan bu sene kulübümüze getireceğiz. Çünkü geçen sene de getirmiştik.
Muhtemelen herhalde zaten Fenerbahçe'de antrenör değişikliğinin de en önemli şeyi konulan yıllardır ana bir hedef var. Oraya ulaşılamamak yani Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Çünkü yerelde sonuçta Fenerbahçe başarıyı tekrar inşa etti.
Evet.
Ee, bir süre ara verdiği başarıyı diyeyim yerelde.
O çünkü asıl hedef yani sanki e, o muhtemelen herhalde sizin için şu an başka türlü.
Şampiyonlar Ligi, evet.
Mesela Fenoglio orada sizle iletişimde veya işin şey tarafında neler getirdi? Nasıl yaklaşım mesela birebir de böyle iletişimi nasıl kuruyor? Bazı hocalar çok farklı davranır. İşte Doğu Avrupa ekolü başkadır, İtalyan ekolü başkadır.
<chuckles>
Birçok antrenörle de çalıştın, o yüzden hani soruyorum bir yandan.
Evet, evet. Eee, ve Fenoglio iletişime çok açık.
Terzic başka türlü iletişim kurar atıyorum yani.
Tabii, tabii. Mesela Terzic'le Fenoglio'nun farkları, Fenoglio daha böyle, eee, iletişime yumuşak, iletişim kurarken yumuşak bir insan.
Hani. Hı hı.
Terzic'in kendi bir ağırlığı, bir ciddiyeti vardı.
Hı hı.
Eee, Fenoglio'yla konuşabilmek çok rahat. Yani bir sahada bir sıkıntının olduğunda direkt söylüyorsun. Mesela dün, dünden örnek vereceğim direkt.
Hı hı.
Dün ben antrenman biterken dedim ki bugün dedim ben çok az topa değdim dedim. Hemen yaptı. Hemen gel gel dedi. Pasörümüzü aldı. Kendi top attı. Gel biraz top vur en azından dedi.
Ha, süper.
Yani bu tarz konularda açık. Ee, mesela teknik, teknik taktik toplantılar yaparken de, e, bir şeyi şunu da bir ekstra baktığımız dedi, baksak mı dediğimizde hemen ertesi toplantıya onu koyuyor, o üzerinde duruyor. Ee, o yüzden iletişime açık ve karşılıklı, e, diyaloglarda iyiyiz. Yani mesela biz bir şey istediğimizde hemen yapmaya müsait bir koç. O yüzden iyi gidiyor şu an her şey.
Süper. Kia ile ilham veren hareket bölümümüz var. Sonuçta burada belki bir klişedir, klasiktir ama yani bir, bir sporcunun o spora dahil oluşu, girişi falan hep önemli bir hikayedir. Belki daha önce başka yerlerde anlattı tabii ki, bilenler vardır ama ben oradan şeyi de sormak istiyorum. Mesela oyun e, şeyi dedin, e, aklı dedin ya da oyunu okumak dedin. Bu senin farklı sporlar yaparak sonradan voleybola geçiş hikayende ki orada serüvende en çok ne etkili olmuştu onu sormak istiyorum önce özellikle. Yani seni voleybola iten hikaye nedir? İlham kaynağı ya da bir yön, bir şey, bir insan var mı, bir yol? Ki ailende çok fazla eski sporcu var, eski futbolcu var.
Evet, evet.
Ee, oraları biraz anlatabilir misin o dönemi?
Ya zaten beni spora iten en önemli kişi babam.
Hı hı.
Şöyle biz üç kardeşiz. Babam, abim var, ben, işte bir de kız kardeşim var.
İki kız bir erkek mi?
Evet ve hepimizi belirli yaşlarda denedi yani. Önce abimi basketbola zorladı. Sonra beni ilk yüzmeye zorladı. Baktı ben yüzmeden memnun değilim. Sonra voleybola şey yaptı.
Şu an kendimi görüyorum. <laughs>
Aynen. Aynen öyle ama doğru yani. Hele, e, kardeşim bu arada üniversite çağına kadar voleybol oynadı.
Yani.
Onu hatta kardeşim bırakmak istedi, karar verdi.
Hmm.
Ben eğitim alanında ilerleyeceğim dedi. E, babam hatta çok üzüldü. Kardeşimden daha çok üzüldü yani. E, onun için bizim sporcu olmamız onun hayattaki şu an en önemli hedefi diyeyim. Ee, o yüzden hepimizi bir zorlamıştı ve ben yüzme, yüzme, yüzüyordum önceden. Ee, ve benimseyemedim, bilmiyorum. Antrenmanları çok zor geldi. Daha çok küçüktüm. Ee, her gün antrenmana ağlayarak geliyordum.
Çok talepkar, çok sert bir spor ya hakikaten. Antrenman, antrenman rejimi özellikle çok sert.
Sert, sert antrenmanları. Evet, çok sert, çok sert ki ben daha çok küçüktüm başladığımda. Ee, tamamen babamın işte eski spor hayatından dolayı tanıdığı voleybol antrenörleri sayesinde ben kendimi Yeşilyurt Spor Kulübü'nün kapısında buldum.
Münip Özdurak değil mi orada?
Munip Özdurak, evet.
Babanın arkadaşı etkili oldu.
Evet, bir de Üzeyir Özdurak. Onlar iki kardeşler.
Üzeyir Özdurak.
Ee, onlar sayesinde tamamen girdim bu işe ve çok da arkamda durdular. Daha Topu tutmayı bilmezken <chuckles> beni direkt, eee, altyapıda küçük takıma alıp lisans çıkarttılar. Eee, hani sen gel, belki bu sene oynamayacaksın ama en azından abalarınla antrenman yap, seni daha iyi geliştirecek yaşıtlarından diye. Eee, yani onların üzerimde durması, babamın, eee, beni sürekli bu konuda ittirmesi, arkamda durması. Daha on dört yaşında Ankara'ya gittim ben. Ve mesela anneme kalsa gitmezdim. Hani bırakmazdı kız evladını. Ama tamamen babam dedi ki ben göndereceğim.
Hı hı.
Ben göndereceğim. Türkiye Voleybol Federasyonu'nun kurduğu bir proje var orada.
Evet. Evet.
Ee, ve oraya gittim ben. Ee, hayatımda ilk defa on dört yaşında işte, e, ev toplamayı öğrendim.
Birçok voley, yani son jenerasyon işte İlkin, Elif Şahin onlar da gidiyorlar yanlış bilmiyorsam değil mi?
Hı.
O, o liseden bahsediyorsun, o takımdan bahsediyorsun.
Evet, evet. Hı hı. Evet, evet.
Aynen.
Aynen öyle. Onu ilk yapan jenerasyon biziz.
Aha. Hı hı. Si-, sizin jenerasyonla başlıyor değil mi?
doksan dört doksan beş.
Yanlış bilmiyorum.
Evet, bizim jenerasyonla başladı o. İlk yapan bizde denendi o ilk proje.
Hı hı.
Ee, babam, babama, yani anneme kalsa dediğim gibi gitmezdim. O yüzden benim için buralara gelmemdeki en en önemli kişi gerçekten babam.
Hı hı.
Babam hala da öyledir yani. Her maç sonrası daha ben soyunma odasına girdiğimde telefonumda direkt babamın ses kaydı olur yani. Gerçekten. Ee, maç zaten kaçırmamaya çalışıyor, geliyor.
Çok sevgiler buradan. <chuckles>
Evet, buradan selamlar söyleyeyim. Biraz yücelteyim onu.
<chuckles> E, o kadar emek vermişler.
<laughs> Evet, çok öne-, emek verdi.
Çok önemli bir şey yani.
Gerçekten çok emek verdi.
Hı hı.
Ee, babam diyebilirim. Babam benim için en önemli kişi.
Ne güzel, ilham kaynağı olması çok hoş.
Evet.
Orada şey de var bir de, iki bin üçte galiba izliyorsun Avrupa Voleybol Şampiyonası'nı.
Evet.
Zaten sekiz yaşlarındasın diye tahmin ediyorum. yedi sekiz yaşlarındasın.
Tabii tabii, evet.
Yani orada voleybola başlamakla ilgili bir cümlem var, daha önce bir röportajında söylüyorsun Skorer'de.
Evet.
Hani orada voleybolcu olmak için senin bir de ayrıca bir ilham kaynağı oluyorlar sanırım.
Aynen öyle. Orada şöyle oluyor.
E, herhalde o iki bin üç şampiyonasının birçok ilham kaynağı oldu. E, o zaman çocuklar var, genç kızlar var.
Büyük ihtimal bizim jenerasyonlar.
Değil mi?
Kesinlikle.
Evet.
Çünkü şöyle, voleybolu da şöyle izlemeye başlıyorum ben. Daha ondan önce de dediğim gibi, e, voleybola daha başlama gibi bir düşüncem de yok. Yüzmeye bile daha başlamamışım.
Hı hı.
Daha küçüğüm. yedi sekiz yaşlarındayım. E, abim benim her, hemen hemen her spor branşını takip eden biri. O zaman da, e, işte yanlış hatırlamıyorsam T R T'de yayınlanıyordu.
Evet, evet.
Hı hı.
Aynen, aynen.
E, abim açmıştı ve ben ilk defa voleybol maçını o zaman gördüm. Gerçekten o zaman gördüm.
Süper.
E, ve benim böyle kafamda gerçekten ışıklar yanmıştı böyle. Ya inanılmaz, inanılmaz. İşte ben de Natalie Hanikoğlu gibi, Neslihan gibi olmak istiyorum. Hani o an yerleşmişti bana o.
Çok güzel.
Hatta şöyle demişim anneme. Annem anlatır bunu. Maç bitti dedi, benim yanıma geldi. Anne ben büyüyünce ya bilgisayar mühendisi olacağım ya voleybolcu olda-, olacağım dedim bana dedi.
Çok güzelmiş.
Yani demek ki ben o zamanlar endekslemişim kafama bunu yani.
Evet, evet.
O yolu çizmek için şey yapmışım kendime.
Çok güzel. E, aslında bir yandan şanslısın ya, orada görüyorsun ne yapmak istediğini.
Evet, evet.
Hatta geçenlerde çok yakın zamanda, hatta yakında yayınlayacağız. Özlem Özçelik'le bir konuşmuştuk. Ee, geçen yıl işte Ayça Aykaç'ın düğününde Anne babası geliyor Ayça'nın düğününde. Size sonsuz teşekkürler ederiz diyor. Onu not alın. Sizin sayenizde Ayça'yı voleybola başlattık diyor. Yani iki bin üç Avrupa Şampiyonası'nda gümüş alan takımın hani sana, Ayça'ya ki bunlar bildiğimiz isimler.
Evet.
Bir de muhtemelen bilmediğimiz bir sürü insana ilham kaynağı oluyor.
Ya büyük ihtimal doksan jenerasyonunun çoğunda etkisi var.
Evet, değil mi? Evet. Biraz o geçmişe de dönmek istiyorum. Yeşilyurt'tan, Spor Lisesi'nden de bahsettin, Türkiye Voleybol Federasyonu. O günlerden neler hatırlıyorsun? Mesela şey diyoruz ya hani pozisyonunu belirlemek nasıl oluyor? Bunu hep soruyorum voleybolculara konuştuğum zaman. Çünkü şeyle de konuştuğumda, Simge'yle de konuştuğumda ya o başka bir şey oynamak istiyor ama libero oynuyor falan. <laughs> Yani o yüzden mesela senin için nasıl gelişmişti? Aynı şey Gizem'le de konuştuk hatta, Gizem Örge'yle de.
Benim şöyle, ben ilk başladığımda orta oyuncu olarak başladım.
<coughs> Hı hı. O zaman boyun uzun muydu e, yaşıtlarına?
Ama
Yani şu anda da uzunsun, aynı şey olarak söylüyorum.
boyum aynıydı.
Hı.
Aynıydı.
Yani yaşıtlarına, yaşıtlarına göre.
Ben bir sek-, hani o işte konuşulan bir seksen iki seksen üç o zamanlardım.
Tamam.
iki üç santim işte bir seksen beş oldum yani. Ee, o hep orta oyuncu olarak başladım ben. Fakat <clears throat> altyapıda e, beni köşe oyuncusu yapmak istedi antrenörlerimiz ve işte e, T F F'ye Ankara'ya gitmeden önce, e, evet Ankara'ya gitmeden önce köşe oyuncusu yapmak için çalıştılar Yeşilyurt Spor Kulübü'nde ve ben köşe oyuncusu olmak istememişim.
Hı.
O zamanlarki antrenörümüz bizim altyapıda Inessa Korkmaz. O da e, orta oyuncuydu.
Hı. Evet.
Ve ben resmen ağlıyordum yani hiç unutmam. Ben senin gibi olacağım, beni köşe oyuncusu çalıştırmayın lütfen, ben olmak istemiyorum diye. Ve galiba diretmişim. Yani ben e, beni ya, olmak istemediğimi yapmaya çalışmışlar. Ben olmak istediğimi oldum. Benimki biraz ters hikaye Caner abi senin anlattığına göre.
Evet. Evet, evet, evet.
E, ben o çizgim belliymiş yani benim küçüklükten beri.
Ama sanki sonradan bir yerde şey diyorsun galiba, köşe oyuncusu olsam iyi olabilir miydi acaba? Bir, bir şeyim var, hafif bir...
Evet, evet. Çünkü keyifli. Köşe oyuncusu olmak keyifli. Demin dediğim gibi bizim iş biraz hamallık. Ama köşe oyuncusu olmak bence çok keyifli. Yani voleybolda.
Ama mesela orta oyuncu olarak son senelerde bıraktığınız da çok büyük. Yani hem, e, işte hırsın, o yansıttığın şey hep kenardan geldiğinde, işte Zehra'nın o sakatlık döneminde verdiğin katkı, zaten Fenerbahçe'de verdiğin katkı. Bilmiyorum, insanlar yaşamı değerlendirirken hep böyle bir Fringe dizisi vardı, hatırlar mısın? Paralel bir yaşam muhabbeti falan vardı.
Evet.
Yani hani şu olsaydı bu olsaydı varsayımında aslında bazen de belki de o kadar da doğ-, şey bir yol olmayabilir o pozitif bir yol. Yani köşe oyuncusu olsaydın belki de onu istemende bir neden vardı yani orta oyuncu olmayı.
Belki de evet, doğru olanı buymuş. Evet.
Aslında şu an senin için geldiği nokta herhalde mutluluk verici diye tahmin ediyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Şu an çok mutlusundur diye tahmin ediyorum hani geldiği nokta.
Yani e, şükrediyorum diyeyim her gün. Yani buralara gelmek kolay olmadı benim için, gerçekten olmadı.
Hı hı. Hı hı.
Ee, demin de senin bana dediğin gibi gerçekten tırnaklarımla kazıya kazıya geldim.
Hı hı. Hı hı.
Ve çalışmamın karşılığını aldığım için özellikle son birkaç senedir gerçekten çok mutluyum ve her gün şükrediyorum bunun için. Umarım bu şekilde kalmaya da devam ederim. Bu seviyede kalabilmek için kendimi gerçekten sonuna kadar zorluyorum.
Peki kariyerinde böyle sana ekstra etki eden antrenörler veya işte başka, atıyorum böyle dedin ya Inessa Korkmaz dedin, o zaman anlattın.
Hı hı.
Ee, biri de herhalde Mehmet Bedestenlioğlu değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Evet, evet.
Anlatabilir misin nasıl bir etkisi var senin hayatında, kariyerinde?
Şimdi ilk altyapı milli takım zamanları karmalar olur, işte seçmeler olur falan.
Koçun. Hı hı.
Çok fazla hani kız var bizim jenerasyondan, altmış yetmiş kişilik karma kadrosu yani. Öyle kamp yapıyoruz. İşte testler oluyor, antrenmanlar falan. Benim için konuşulan şu, hani bu kız yürümeyi bile bilmiyor.
Hı.
Nasıl voleybolcu olacak diye. Ve orada benim arkamda duran en büyük, en önemli kişi Mehmet abiydi. Ee, ve beni Ankara'ya isteyen de oydu. Ankara'daki başımızdaki antrenör Mehmet abiydi. Beni Ankara'ya isteyen de oydu. Ve Ankara'dayken canımı okudu belki. <laughs> Ee, ama buralardaki, buralara gelmemdeki en büyük etkenlerden biri. Ben Ankara'ya gitmeden önce daha on dört on beş yaşlarındaydım. Daha altyapıda en alt seviyedeydim. Küçük takım oyuncusuydum yani. Ve iki sene sonra döndüğümde Yeşilyurt'ta A takımda oynamaya başladım ben.
Hı.
Ve ilk altı oynuyordum. Yani on altı yaşında ben Yeşilyurt'ta A takımda e, birinci ligde, bizim şu anki ligimizde ilk altı oynuyordum. Ve bunun e, tamamen bu noktalara iki senede gelmemdeki en büyük sebep Mehmet Bedestenlioğlu'dur.
Peki o etkiden bahsettik. Bir yandan da aslında e, herhalde e, Paris iki bin yirmi dörtte senin hayatta başka bir kırılma noktası diye tahmin ediyorum.
Evet.
Yani e, oraya gitmek, çünkü Tokyo'da kadroda yoktun, antrenmanlar yapmıştın ama e, nasıl bir deneyimdi? E, herhalde bir yazı bu kadar senin için pozitif geçirmekte, bir de oynadın da süre de aldın.
Hı hı, hı.
E, hani kadroda olmanın yanı sıra. E, olimpiyat deneyimi herhalde bir sporcu için e, bambaşka bir şey.
Benim için zaten içimde yarım kalmış bir ukteydi.
Hı hı.
Çünkü ben Tokyo'ya gittim. Böyle kapısından döndüğünüzü derler ya, ben kapısından döndüm gerçekten.
Doğru. Doğru.
Biz e, köye giriş giriş gününden, tarihinden Tokyo'da önce gittik. E, işte sa- saat farkı olduğu için alışalım diye bir hafta on gün önceden gittik ve Tokyo'da otelde kalıyorduk. Köye giriş günü kızlar o köye girerken ben uçakla Türkiye'ye döndüm ve bu benim için zaten bir ukdeydi içimde.
Evet.
Yani ya bu her branşta kim olimpik sporcu olmak istemez ki?
Tabii ki.
Olimpiyat köyünü görmek, seremonilere katılmak, olimpiyat maçları oynamak tamamen başka bir dünya. Ben e, bu sene Paris'te çok şükür nihayet bu sefer köye girmeyi başardım. Kapıdan içeri girdim. E, dediğim gibi süre de aldım. Açıkçası benim için bu yaz milli takımda stresli bir dönemdi.
Hı hı.
Çünkü e, Zehra milli takımın en önemli e, etken oyuncularından bir tanesi ve bir sakatlık yaşadı.
Evet.
Ve benim e, onun yerine oynamam gerekiyordu. Şimdi bazı maçlarda zaten rotasyon yapıyoruz ama o rotasyon başka bir şey. Zehra sakatken onun yerine benim oynamam başka bir şey. Ve ben e, elimden geleni yapmaya çalıştım. Hani Zehra'nın eksikliğini yansımasın takıma diye gerçekten.
Hı hı.
E, elimden gelen bütün katkıyı vermeye çalıştım. E, bunda başarılı olduğumu da düşünüyorum açıkçası. E, zor bir dönemde benim için bunun altından kalkmak kolay değildi.
Eee, çok şükür Zehra, Zehra olimpiyatlara yetişti. Eee, ama olimpiyatlarda da süre aldım. Üçüncülük, dördüncülük maçında ben oynadım.
Evet. Evet.
Eee, gönül isterdi o maçta gerçekten. Bir de oynadığım bir maçta madalya alabilmek. İlk defa gitmişim olimpiyata, üçüncülük, dördüncülük maçında oynuyorum. Bir de maçı kazansak madalya gelecek falan, olmadı.
Evet.
Umarım bir dahakine olur. Umarım bir dahakinde ben de olurum. Ee,
Ki olimpiyatın ne kadar zor bir sahne olduğunu herhalde söylemek lazım. Yani dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu herhalde karşılaştırmanın daha zor olduğu bir yer diye düşünüyorum.
evet. Gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor. Bir de şöyle bir şey var. Tamamen hani saat şey, e, maç saatlerini olimpiyat komitesi seçiyor.
Abi bize evet siz çok sabah erken oynadınız aynen.
Ka- dört ya da beş maç dokuzda oynadık.
Evet. Evet.
Köyle salon arası bir saat.
Evet.
Her sabah, her gün dörtte kalktık biz. Dört buçuk, dört, dört buçukta kalkıyoruz. Ee, kolay değil.
Erken uyumak da kolay değil sizin biyolojik saatinizde.
Şimdi e, hatta kondisyonerimiz bize bir planlama çizdi.
Aynen.
Biz daha olimpiyata gitmeden önce bir ay öncesinden e, V N L bittikten sonra kampa başladığımızda kondisyonerimiz bize çok güzel bir sunum hazırlamış.
Hı hı.
Daha o zamandan e, kendimizi bu duruma hazırlayalım diye. İşte e, hatta saat sekiz dokuzdan sonra işte e, yavaştan e, teknolojik ürünlere bakmayı bırakmayı, daha çok kitap okumayı, on, on buçuk gibi uyumak mı, uyuma moduna geçmemiz gerektiğini ki sekiz saat uyuyabilelim. Çünkü çok fazla maçımız da oynayacağız diye. Biz bu üzerine kendimizi oturtmaya çalıştık gerçekten daha oraya gitmeden önce. Oturttuk da açıkçası. Hatta sonra eski hale döndüğümüzde bir garipsedik.
Anladım.
Ya dokuzda maç oynamıyor muyduk biz falan olduk yani.
Ona, ona alıştınız aslında bir an.
Aynen öyle. Şimdi ona alıştık.
Şey turnuva içi jet lag yaşamış gibisiniz yani bir yandan.
Aynen öyle.
Neredeyse evet. Yani öyle.
Aynen öyle. Ve mesela dokuzda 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 oynayıp sonra bir anda akşam beş maçı da garip oluyor.
Evet. Çok ciddi bir fark ya. Çok ciddi.
Çok ciddi bir fark.
Evet.
Gerçekten yani e, şimdi sa- performans çok önemli olduğu için saat dilimleri, yeme, yediğin yemeğin şeyi bile çok önemli oluyor gerçekten. E, olimpiyat zor bir yer. Gerçekten zor bir yer.
İki şey soracağım. Ee, seninle çok konuşulan iki figür. Bir Bošković çok konuşulur özellikle ya da pasör çaprazları diyeyim aslında. Senin oradaki çünkü sonuçta ya da smaçörler hani senin savunma tarafın.
Hı hı.
Bir de herhalde orta oyuncu olarak yani rol olarak Eda ile olan e, Eda'nın kaptanlığı. Herhalde senin için farklı bir deneyim olsa gerek Fenerbahçe'deki ve milli takımdaki dönemin Eda'yla. İstersen oradan başlayalım. Öbür tarafta senin o çok konuşulan e, savunma tarafına geçeriz.
Tamam, tamam. <chuckles> Ee, Eda ablayla şu an aynı takımda oynamak, ben bu benim için bir gurur, bir onur ve kendimi çok şanslı hissediyorum bunun için.
Oradan toparlarız.
Çünkü örnek alınması gereken bir insan ve ben onun her halini şu an çok daha yakından takip ediyorum. Örnek almaya çalışıyorum, ee, analiz ediyorum. Nasıl olabilirim hani onun gibi. Ya örnek karşımda bir canlı bir örneği ve ben bunu her gün izliyorum. Antrenmanda, otobüste, otelde. Bu çok güzel bir şey.
Kariyerini bu kadar uzun ömürlü ve bu kadar yüksek seviyede inşa edebilmek de önemli.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani e, şu an bir idol olduğu için o ve bir idolle aynı takımda yer almak. Zaten milli takımlarda beraberdik yani e, birkaç kaç senedir. Ama kulüpte de aynı e, takımda olmak, e, hele ki onun Fenerbahçe'deki e, önemliliğini bildiğim için onunla aynı sahayı paylaşmak M- Gurur verici benim için.
Hı hı.
Dediğim gibi ben sürekli onu izliyorum. Yani, e, ne öğrenebilirim, ne öğrenebilirim?
Bir şeyler kapmak değil mi?
Sahadaki duruşundan bile yani. O bile çok önemli benim için. Kritik anlarda verdiği tepkiler, takımı toplayışı, liderliği, e, karakteri. Sürekli ondan bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum gerçekten. Hala da öğreniyorum. Senelerdir oynamamıza rağmen beraber hala da öğrenecek çok şeyim var yani.
Evet, e, o tek ayak hücumu zaten onun da imzası oldu.
Hı. Onu, onu yapamıyorum ben maalesef.
<chuckles>
Tek ayak bende yok ama e, yani sporcu karakteri çok başka bir şey ya.
Tabii o çok önemli, doğru.
E, ve Eda Alba'da bu çok inanılmaz bir seviyede gerçekten. E, ondan onu öğrenmeye çok çalışıyorum.
Peki işin böyle e, sonuçta oyunu okumak dedin. Oyunu okumak konusunda herhalde en çok mücadele ettiğiniz figürler daha çok pasör çaprazları oluyor.
Hı hı.
Çünkü onun üzerinden işte sizdeki Melisa veya Magda'da olduğu gibi.
Hı hı hı.
Ee, öbür tarafta da Boşkoviç'i var, Isabel Hakkı var, e, Egonu'su var, birçok isim var. Onları böyle analiz açısından herhalde senin için en önemli şey onların ne yapacağını çözmek ya da işte kim hücum ediyorsa yani.
Evet. Tabii. Şimdi bu bir de bahsettiğimiz isimlerin çoğu şu an dünyadaki top pasör çaprazlarını saydık hepsi de. Beş, beşini saysam beşinde işte Vargas olur, Magda olur, e, Boşkoviç olur, Isabel Haak olur, Egonu olur zaten.
Evet. Evet. Aynen. Aynen.
Bu beşlidir yani. E, onları durdurabilmek zaten acayip haz veriyor o anda. Mükemmel bir duygu. E, kritik anlarda topları sonuçta onlar alıyor. Onlar öldürmek için e, varlar orada.
Evet.
E, onları analiz edebilmek, onları durdurabilmek e, çok güzel keyif oluyor tabii ki. Hele ki kritik anlarda dediğimiz gibi topun orada olacağını ve onun atak yapacağını biliyoruz. E, o an durdurabilirsen müthiş bir keyif bu. E, ama Boşkoviç konusu <laughs> çok konuşuluyor, evet. E, o konuda da dediğim gibi şöyle bir şey var.
Çok da rekabet tabii denk geldiği için Eczacıbaşı Fenerbahçe.
Evet, çok karşılıklı çok oynadık çünkü son iki üç sezon, sezondur beraber.
Evet.
Bütün finalleri hep Eczacıbaşı ile yaptık.
Evet.
Ee, o yüzden çok fazla maç oldu.
Evet.
E, hele ki geçen seneki seri beş maç üzerinden oldu yani.
Tabii acayip bir seriydi bir de. Evet, doğru.
Ee, ama Eczacıbaşı ile artık işte dediğim gibi öyle bir durumdayız ki şu an hani e, o anki sağ adımını kim nereye atacak onu bilecek haldeyiz.
<chuckles> Birçoğu da milli takımdan arkadaşın ya da en kötü zaten çok iyi tanıyorsun.
Aynen öyle.
Peki, ağzına sağlık. Yani şöyle bir bakıyorum notlarıma. Yani seninle sohbetimiz çok uzun sürebilir de bir yandan da toparlama ihtiyacı hissediyorum. Ee, bir tek son şeyi sormak istiyorum. Tabii ki herhalde uzun ömürlük dedik. Herhalde Los Angeles senin için önümüzdeki en önemli hedeflerden biri. Yani Fenerbahçe'yle olan yakın zamanlı hedefler ayrı.
Evet. Hı hı.
Ee, senin için herhalde önümüzdeki dört yıllık süreç de önemli olacak diye tahmin ediyorum.
Evet, evet.
Orayı hedeflediğini düşünüyorum.
Evet.
Gelecek hedefleriyle ilgili.
Yani, bir kere daha olimpiyat görmek isterim. Belki Los Angeles olimpiyatlarını görmeyi çok isterim.
<chuckles>
Ee, o zaman tahminimce otuz iki yaşında falan olacağım.
Evet.
Ee, tabii ki daha bırakmaya, aynen, deney, tecrübeli bir orta oyuncu olacağım inşallah.
Deneyimli bir orta oyuncu. <chuckles>
Ee, umarım ki bu şekilde devam ederim. Tek amacım o. Ee, ki oraları da görürüm gerçekten. Ee, öyle otuz iki yaşında gibi falan bırakmaya niyetim yok. Vücudum el verdiğince oynamak isteyen bir sporcuyum. Ee, En büyük hedefim şu an evet milli takımda özellikle Olimpiya, Los Angeles Olimpiyatlarını görmek.
Ha, güzel, güzel.
Umarım nasip olur.
Kia işbirliğiyle hazırladığımız konfor alanında Fenerbahçe'nin ve e, milli takımın e, önemli orta oyuncusu e, Aslı Kalaç'ı ağırladık. Umarım siz de keyif almışsınızdır. E, bizim için çok keyifliydi onu ağırlamak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kia, movement that inspires.